Vakti zamanında Black Ops üç videosunda bir şey demiştim. Black Ops üç benim hayatım boyunca oynadığım en kötü Call of Duty oyunu ve muhtemelen böyle kalmaya da devam edecek. Şayet Activision Black Ops üçten daha kötü bir oyun yapmayı başarabilirse muhtemelen o oyunda yılın en kötü oyunu olmaya aday olur. Evet, başardılar. Adamlar benim nefret ettiğim, belki de çıkmış en kötü senaryo moduna sahip olan Black Ops üçten bile daha kötü bir oyun yapmayı başardılar. Hatta bu oyun o kadar kötü ki Black Ops üç bile bu oyunun yanında kısmen iyi kalıyor. Bir video önce, bakın daha bir video önce bu işin piri Call of Duty'dir demiştim. Ben daha önce dediğim bir lafı bu kadar hızlı yemedim. Öncelikle Black Ops altıyı yaptığım boss konseptinin temel sebebi tamamen senaryo ile alakalıydı. Gerek kurgusu olarak saçma olması, gerekse de Nova Six'i devam ettiremedikleri için oluşturdukları Cradle, yani insanların solduğunda halüsinasyon görmesine sebep olan ve oyunu zombi moduna çevirebilen bir toksin gaz hikayesi barındırmasıydı. Şimdi ben Black Ops altının senaryosunu ellerinden hiçbir şey gelmediği için bu şekilde yaptıklarını düşünüyordum. Bu yüzden bu oyunun hikayesine dair az önce söylediğim şeylerin haricinde özel bir nefretim bulunmuyordu. Fakat adamlar resmen Black Ops yediyi böyle boktan çıkarabilmek için Black Ops altının hikayesini bu şekilde yazmışlar. Black Ops altıdan tanıdığımız Marshall'ı bu oyunda tekrardan görüyoruz. Marshall'la beraber de Black Ops altıya çokça sövmemize sebep olan zombi modunun temelde var olmasına sebep olan Cradle gazını da oyunun başından itibaren tekrar görüyoruz. Bu da şu anlama geliyor. Aslında bu tip saçma salak tüm boss sekanslarının, tuhaf gözüken bölüm tasarımlarının, hikayede karşılaştığımız zombilerin, örümceklerin, saçma salak ne olduğu belli olmayan düşmanların var olması sebebi tamamen bu gaz. Eğer dediğim gibi Treyarch Black Ops altıyı sırf Black Ops yedinin hikayesini desteklesin diye yaptıysa adamlara ayrı sövmek lazım ama yok, bunu planlamadan tamamen denk getirdilerse yine bir ayrı sövmek lazım. Bu Cradle gazı muhabbeti oyunun içine sıçıyor çünkü oyunun büyük bir kısmında bu gaza maruz kaldığımız için böyle salak saçma s**kek boktan sahnelere maruz kalıyoruz. Bakın Treyarch dese ki kardeşim biz bu saatten sonra arcade yapıda böyle kendini ciddiye almayan, keyfimize göre evrenleri birleştirdiğimiz, sinematik oynanıştan yoksun, hikayesinin hiçbir önem ifade etmediği oyunlar yapacağız dese vallahi hiçbir şey demem. Sadece bu saatten sonra bir daha Treyarch'ın yaptığı oyunları oynamam ve bu durumu da eleştirmem. Hani oyunu geliştirirken aranızdan biri bile ya kardeşim bu ne biçim Black Ops oyunu, biz bu oyunu hangi kafayla böyle yapıyoruz demedi mi? Yılların Black Ops'unun geleceği son vaziyet bu mu olacaktı? Oyunu öldüren başlıca unsur bu halüsinasyon bölümleri. Cradle gazı bahane edilerek yapılan boss savaşları, zombi, örümcek ve şu ne olduğu belirsiz düşmanlar, atmosferi düzgün yansıtamayan bölüm tasarımlarının tamamı bu gaz bahane edilerek yapılmış ve bunların tamamı da oyunun içine sıçmayı başarmış. Sanırım artık bu kısımların ne kadar kötü olduğunu anlamışsınızdır diye düşünüyorum ve bu yüzden bu mide bulandırıcı halüsinasyon sekansını konuşmak istemiyorum. Yine de çok sevgili Treyarch bu boktan halüsinasyon bölümleriyle de kalmamış, Call of Duty tarihinde gördüğümüz en kötü Call of Duty oyununu yapmayı başarmış. Evet, Black Ops üçten bile daha kötü bir oyun yapmayı başarmışlar. Lan bu oyun bir Call of Duty oyunu. yirmi iki yıldır hikaye modunu tamamen F P S odaklı yapan bir seriye siz neden T P S modu eklediniz? Bu hangi gerizekalının önerisiydi de siz bunu kabul ettiniz? Call of Duty gibi bir oyuna can barlı düşman eklemek ne demek? Biri bana bunu açıklasın. Tamam hadi bosslara falan koydunuz anladık. Zırhlı düşman falan yaptınız, bunu da anladık. Lan neden default Düşmanın can barı var ve ben ona H S attığımda tek seferde ölmüyor. Sırf oyunu co-op yapacaksınız diye düşmanlar da tek seferde ölmesin, oyun dört kişiyle çok akıcı olmasın, hikaye modu hızlı bitmesin diye düşmanlara can barı eklediğine Treyarch, senin ben kafana sokayım. Özellikle F P S shooter oyunlarının tamamında can barı olayına fazlasıyla karşı olan biri olarak bir Call of Duty oyununda can barlı normal düşman göreceğimi gram düşünmezdim. Can barı F P S shooter oyunlarının tamamını öldüren bir eklentidir. Özellikle bu oyun hikayeli ve çizgisel bir oyunsa can barı oyunu öldürmekle yetinmez, bir de oyunun içine sıçar, oyuncunun alabileceği tüm keyfi ortadan kaldırır. Buna rağmen eğer Attack Shark K seksen altı kullanıyorsan sen bu durumu diğerlerine kıyasla çok daha az hissedeceksindir dostum. Meyer Gaming tarafından gönderilen Attack Shark K seksen altı hem kablolu hem kablosuz kullanım imkanı sunan bir klavye. İsteğinize göre kablolu ya da iki nokta dört gigahertz dongle ile kablosuz kullanabileceğiniz bu klavyeyi aynı zamanda Bluetooth desteği sayesinde de birden fazla cihazda isteğinize göre geçiş yaparak kullanabiliyorsunuz. Numpad'siz olmasıyla beraber yüzde yetmiş beş kasa yapısı sayesinde masa üstüne fazla yer kaplamayan bu ürün özellikle büyük klavyelerden hoşlanmayan oyuncular için oldukça ideal bir boyutta. Kasa arkasında bulunan kablo kanalları sayesinde klavyeyi kablolu kullanırken veya şarj ederken kabloyu istediğiniz şekilde yönlendirebiliyorsunuz. Bu da kablo karmaşalarının veya kırılmalarının önüne geçmiş oluyor. Kutu içerisinden çıkan yedek custom Blueberry switchlerin yanında isteğinize göre üç pinli veya beş pinli switchlerle de klavyeyi istediğiniz switchlerle kullanabilirsiniz. Ayrıca bu özellikle beraber uzun kullanımlarda silme ve aşınmaların önüne geçen ve kullanım ömrünü uzatan Double Shot P B tuş kapaklarıyla da klavyenin kullanım ömrü oldukça artıyor. Gasket kasa tasarımına sahip olan K seksen altı hem oyun oynarken hem de yazı yazarken oldukça hoş, tok bir ses duymanızı sağlıyor. R G B aydınlatma tarafında alışılagelmiş tuş altı R G B aydınlatmasının yanı sıra klavyenin sağ ve sol tarafında şerit halinde R G B aydınlatmalar bulunuyor. Bu R G B'leri klavyenin yazılımı üzerinden renk ve efekt olarak ayarlayabilir, klavye üzerindeki T F T ekrandan da ses tekerleğini kullanarak R G B efektlerini ve parlaklığını kontrol edebilirsiniz. Bunun yanında da yazılım üzerinden bu ekrana istediğiniz fotoğrafı koyabilir, istediğiniz şeyi çizebilir veya istediğiniz gif'e ekleyebilirsiniz. Ayrıca site üzerinden yapacağınız herhangi bir alışverişte S E R kodunu kullanırsanız indirimden yararlanabilirsiniz. Ürün ilginizi çektiyse link açıklamada. Düşmana H S atarsanız can barı olduğu için tek seferde ölmez, bu da vuruş hissini baltalar. Tek bir düşman için bütün bir şarjörü düşmana boşaltırsınız, bu da vuruş hissini baltalar. Aynı şekilde düşmanın üzerine bir araba dolusu mermi boşaltırken düşmandan adam akıllı bir geri bildirim göremeyiz, bu da vuruş hissini baltalar. Oyunda ilerledikçe düşmanın canları artacağı için silahlarınızın da toplam cephanesi ve şarjör kapasitesi artar. Bu durumda özellikle ciddi bir I P'nin oyununu oynuyorsanız tüm ciddiyeti baltalar. Tabii ki düşmanların fazla zorlu olmasını istemeyen yapımcılar da silahlarımıza level anlamı taşıyan renkler verir ve bu durumda yine tüm ciddiyeti baltalar. Yani genel olarak can barı dediğimiz şey bu türdeki oyunların bütünlüğünün içine eden bir şey. Bir de bunun üzerine dört kişi için tasarlanmış bir oyunu arkadaşınız yok diye solo oynadığınızda bu dört kişi için tasarlanan düşman sayısı tek bir oyuncu için aşırı fazla gelecek. Ve can barının var olmasıyla da oyuncunun oyundan keyif alabilmesi imkansız bir hale gelecek. Bak her şeyi anlarım da oğlum ben belki oyunu tek başıma oynamak istiyorum. Peki sen neden benim karşıma dört kişiye göre ayarlanmış düşman sayısı ve zorluğu veriyorsun ki? Hani düşman sayısını ve düşman zorluğunu kişiye göre ayarlasalar, hatta tek kişi için can barını kapatma özelliği falan sunsalar oynanış çok daha ferah hissettirebilirdi.
Yapay zeka taktiksel açıdan zaten akıllı değil. Resmen haritada vurulmayı bekleyen düz N P C'lerden halliceler. Ama çatışmaya girdiğimizde hepsi bir anda karakterimize odaklanıyor ve bu durumda büyük oranda aksiyonu keyifsiz hale getiriyor. Zaten düşman sayısı fazla. Bir de bunun üzerine can barlarının da olması toplu şekilde üzerine gelen düşmanlarla çatışmayı ciddi anlamda zorlaştırıyor. Ama merak etmeyin, bu sorunun kolay bir çözümü var. Ne mi? Ölmek. Aynı B F altının hikaye modunda olduğu gibi bu oyunda da canımız bittiğinde hemen ölmüyoruz. Önce bir yere düşüyoruz. He işte yere düştüğümüzde tekrar kalkana kadar düşmanlar size saldırmıyor. Artık düşene vurulmaz diyerekten büyüklük mü yapıyorlar yoksa mal bir geliştirici ekibinden çıktıkları için saldırmayı mı bilmiyorlar, orasını bilemeyeceğim. Normalde bir Call of Duty oyununda ne olur? Ölürsün, ekrana bazı yazılar gelir, sonra tekrar başlarsın. Peki Black Ops yedide ne oluyor? Önce düşüyorsun, sonra self kit kullanıp canlanıyorsun, sonra bu sefer harbi ölüyorsun ve hızlıca oyuna geri başlıyorsun. Bakın önemsiz bir detay gibi gözükebilir ama Call of Duty oyunlarında karakterimiz öldüğünde ortaya çıkan yazı bile bu I P'nin ne kadar oturaklı bir I P olduğunun göstergesiydi. Az önce dediğim gibi vuruş hissiyatı ne bosslarda ne de herhangi bir düşman tasarımında hiçbir şekilde iyi hissettirmiyor. Düşmanların can barının olması ve deli gibi mermi süngeri olmalarıyla beraber animasyon anlamında da doğru geri bildirim göstermemesi, aynı şekilde silahların da kendi sesinden çok multiplayer'de olan o hit sesiyle feedback vermesi vuruş hissiyatını tamamen öldürmüş. Oyunu öyle bir dizayn etmişler ki bölümlerde ilerledikçe hem cebinizdeki mermi sayısı hem de silahınızın mermisi gözü görünür böyle hayvani bir seviyede artış geçiriyor. Neden? Çünkü güçlenen düşmanların bir tanesine yirmi mermilik dört şarjör boşaltmaktansa altmış mermilik tek şarjör boşaltmak daha az sıkıcı hissettirsin diye. Black Ops yedinin aksiyonunu kısaca özetlemek istersem Doom örneğini veririm. Oyun başlıyor ve finale kadar ara sahneler harici hiçbir sinematikle karşılaşmadan önünüze çıkan düşmanlara sadece deli gibi mermi boşaltıyorsunuz. Başka yaptığınız hiçbir şey yok. Bu arada cidden oyun tamamen bundan ibaret. Bölüm başlıyor, gideceğin yere kadar ara sahne harici hiçbir sinematik sekans olmadan sadece ateş ediyoruz. Bakın şu an ekranda gördüğünüz oyun bundan üç sene önce çıkmış olan Modern Warfare iki. Şu oyun içi sinematiğine baksanıza atmosferi nasıl da zenginleştiriyor. Black Ops yedide ise oyunun başında ve sonunda gördüğümüz ara sahneler haricinde hiçbir sinematik deneyim bulunmuyor ve bu çok tatsız hissettiriyor. Tamam hadi açık dünya görevlerinde böyle sinematikler görmemeyi çok sorun etmem de sorun sadece açık dünya görevlerinde de değil. Oğlum çizgisel ilerlediğimiz bölümlerde herhangi bir sinematik deneyimle karşılaşmıyoruz ki. Hani oyunda o kadar sinematik yok ki bir önceki oyunlarda var olan sinematik biçimde yakın saldırı yapma özelliğini bu oyuna eklememişler bile. Ayrıca görev dizaynı açısından da büyük sıçmayı başarmışlar. Vaktinde Modern Warfare üçe Open Combat Mission görevleri için eleştirmiştik ya. İşte bu oyun onun bile içinden geçmiş. Lan ben koskoca haritada neden bir sikime yaramayacak cesetleri bulup onları işaretliyorum? Oyun karakterimizi açık dünyaya atıp hadi şuraya git, şimdi bu alanda şunu yap, şu şeyi işaretle, şu alanı temizle şeklinde görevler veriyor. Tamam bu görev dizaynı ve açık dünyaya da okeyim. Lan bari çizgisel ilerlediğimiz bölümlerin haritalarını düzgün tasarlasaydınız. Adamlar Black Ops ikinin multiplayer'ında bulunan Hijack map'ini, Black Ops altının da multiplayer modunda bulunan Skyline haritasını birebir kullanmışlar. O da yetmemiş, Black Ops altının hikaye modundaki Vorkuta'yı da hiçbir şey değiştirmeden yine birebir kullanmışlar. Bak üç tane bölümü eski oyunlarınızdan aldınız, iki üç bölümü de Black Ops ikinin bazı sahnelerini kopyalayarak yeniden dizayn ettiniz, beş tane açık dünya görevi koydunuz ki bu açık dünyalar da birbirine çok benziyor.
Geriye kalan sözde özgün olduğunuz dört bölümde hem kısa hem de akılda kalıcı değil. Ayrıca oyunda inanılmaz fanservis materyali bulunuyor. Menendez'in o ikonik repliğinden tutun Black Ops ikinin bazı haritaları, yine Black Ops ikinin açılışını üçüncü bir bakışla görebildiğimiz an vesaire falan inanılmaz fanservis hissettiriyor. Ama içimde hiçbir duygu uyandırmıyor. Oğlum siz Menendez'e ne yaptınız? Black Ops ikinin sonlarına şöyle bir bakarsak vakti zamanında Menendez'in çökmüş kısmen yaşlanmış halini görebiliyorduk. Bu haliyle de oldukça karizmatik gözüküyordu. Peki şimdi bu oyunda Menendez neden böyle gözüküyor? Karakteri neden Silent Hill iki Remake'deki Angela gibi böyle itici bir şey yaptınız? Benim tahminim aynı Silent Hill iki Remake'de olduğu gibi firmada bulunan bazı ağır yaşamların karakteri artık daha gerçekçi mottosuyla böyle rezil bir hale getirdiğini düşünüyorum. Umarım karakterin böyle gözükmesinin sebebini karakteri canlandıran aktörün ölmesine bağlamazlar. Eğer bağlarlarsa benden ana bacı küfür yerler. Tabi sadece Menendez'de değil, Harper, Mason ve Karma gibi Black Ops ikiden tanıdığımız karakterleri de görsel olarak fazlasıyla değiştirmişler. Hadi yine Mason ve Karma'ya bir şey demeyeceğim de oğlum neden Harper'ın yüzünü ses sanatçısının yüzü yaptınız? Sanki oyunda skin varmış da ben Harper'a seslendirmesinin yüzü olduğu bir skin giydirmişim gibi hissediyorum. Normalde sevdiğim bu karakterle gram bağ kuramadım. Oyunda eli yüzü düzgün gözüken bir karakter var, o da Samuel. Diğer karakterlerin aksine Samuel'e çok dokunmamışlar ve bu benim az da olsa hoşuma gitti. Bir de ilk defa bu oyunda gördüğümüz dijital ne kadar içerik varsa sırf bir tarafı mutlu etmek için eklenen karakter tiplemesi olan elli elli var. Bu kadın hakkında çok yorum yapmayacağım zira yaparsam gereksiz duyarlara maruz kalmak istemiyorum. Umarım dijital içeriklerin tamamının içine sıçan kitle bu kadını gördüğünde mutlu olmuştur. Şimdi oyun dört kişi co-op olarak tasarlandığı için ara sahnelerin tamamında dört karakteri de görebiliyoruz. Fakat solo oynanışa geçtiğimizde doğal olarak bu üç karakteri hiçbir şekilde oyunda göremiyoruz. Çok sevgili Treyarch da oynanışta var olmayan karakterlerin diyaloglarını sağ tarafta açılan bir P N G resim ile sunmayı tercih etmiş. Ben size ne diyeyim, şu yaptığınız işe bak. Oyunda patlamalı bir an oluyor ve diğer karakterler de kaç et vesaire derken sanki oynanışta yanındaymış gibi takılıyor. Bu durumda o kadar komik hissettiriyor ki anlatamam. Bir de tuhaf bir şekilde oyunu solo oynuyor bile olsanız hiçbir şekilde E S C ile durduramıyorsunuz. Baya baya E S C'ye bastığınızda oyun akmaya devam ediyor, hiçbir şekilde durmuyor.
E S C'de oyun durmuyor gerizekalı.
Bu arada size ölen düşmanların silahlarını alamadığımızı ve silahları loot yapar gibi haritada bulunan belli sandıklardan oyunun keyfine göre seçip alabildiğimizi söylemiş miydim? Ya hadi gelecek teması falan diyerek eklediğiniz özel güç ve ulti kullanımına laf etmeyeceğim. Etsem ederim de artık uzatmak istemiyorum. Zaten oyunu iyice M M O R P G gibi bir şey yaptınız, artık bünyem kaldırmıyor. Ben neden ölen düşmandan istediğim silahı alamıyorum ve yeni bir silaha geçmek istediğimde haritada silah sandığı arıyorum. Oyunda beğendiğim iki tane şey var ama bunların bile kendine has sorunları bulunuyor. Ara sahne kalitesi hiç fena olmasa da senin önceki oyunlarına kıyasla çok da iç açıcı gözüktüklerini söyleyemem. Grafik konusunda da özellikle çizgisel bölümlerde grafikler oldukça iyi gözüküyor. Fakat açık dünya görevlerinde bu görsellik sebepsizce sıçıyor. Açıkçası bu saatten sonra birçok yayıncı ve geliştirici firmayı boykot etmeyi düşünüyorum ve bu boykota da Treyarch ile başlamak istiyorum. Şimdi kanalda bazı sevmediğim veya sorunlu bulduğum oyunların videolarını yaptığımda oyunları hep böyle oyunu s**eyim diyerekten ele aldım.
Fakat Black Ops yediyi bu konsepte dahil edersem boss konseptindeki oyunlara hakaret etmiş olurum. Çünkü bu oyunlar bile hiç yoktan bir şekilde oynanmaya müsait oyunlardı. Bu yüzden Black Ops yediye özel diğer oyunlara hakaret olmayacak yeni bir konsept oluşturdum. Ben böyle oyunun anasını avradını s- anasını avradını s-